Hele bir bir bala vardı ne bal bildi ne de bal kanı. Bir bir bala vardı anadan ne bal bildi ne de bal kanı. E arz derdim ne gül bildi ne de gül şal. Al uzattım ey derdim gülüm derdim ne gül bildi ne da gül şal, ne gül bildi ne da gül dalısına yaştım, gizli gül çimini iyileştim. Öptüm ey halallaştım, ne dil bildi ne da daha alı. Öptüm güldüm, gücdüm, halallaştım leyli leylanı. Ne dil bildi ne de dohanı, ne dil bildi ne de dohanı. El cihanı okunu yattı ya, çünkü İran'ı o yattı mı? Gel hidranla yüküm tuttum, ne ner bildi ne de sarvam. Gamı hidralna yüküm tuttum leyli leylanı Ne ner bildi ne de sorvan, ne ner bildi ne de sorvan Sağ